Control Volume Approach dediğimiz bizim sonlu fark yönteminden biraz daha farklı bir yöntem. Önce sonlu fark yöntemine bakalım. Biliyorsunuz sonlu farklar Taylor serisinden geliyordu zaten. Bizim bölgemizi işte şöyle noktalara bölüyoruz. Ve bizim partial differential equation'ımızı işte burada sonlu farklar olarak yazıyoruz zaten, biliyorsunuz. Algebraic formda direkt çözülebilen problemler. Eğer düzensiz şekiller varsa bir önceki şeyde gösterdiğimiz gibi, konuda gösterdiğimiz gibi özellikle türev tabanlı sınır koşullarıyla bunların çözümü zor olabiliyor bunlarla. Zaten şurada gösterdik, bayağı şunun çıkarımı falan var. Bunu bir de uygulayacağız da çözeceğiz. Zorlu bir süreç. Bunu işte Control Volume Approach geliştirmişler. Onun da biraz daha kolaylaşıyor işler. Onda da yine point wise approach aslında. Ama noktalar işte domain sürecinde tanımlanıyor. Farkı ne peki sonlu farktan? Bir noktada, hani şu noktada mesela sonlu farkları yazıyorduk. Bunda sonlu farkları bir noktada yazmaktansa volümde yazıyoruz. O noktayı çevreleyen bir hacimde yazıyoruz. Ya da şey iki boyutsa alanda yazıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ve işte eğer ortogonal bir sistem varsa böyle, yani birbirine dik kenarları olan sistem varsa onda da işte birbirine dik kenarlar tanımlıyoruz şöyle. Orta noktası bizim noktamız olacak şekilde. Bununla tanımlamalar yapıyoruz basitçe. Zorluklar neler? Mesela örnek olarak neler olabilir? Bunu kullanabileceğimiz şey, sonlu fark yerine bunu kullanabileceğimiz işte iki malzeme varsa mesela. Eşit olmayan aralıklar varsa işte üst kenarın yarısı convection'a sahip. Yarısı da insulated mesela. Burada şurada insulation, convection var. Şurada insulation var. İki farklı malzeme var diye düşünün. Bakın aralıklar da farklı. Bu tür farklılıklar olduğu durumlarda bu kontrol volume biraz daha faydalı oluyor. Mesela burada kitabınız demiş ki şu 4 2 için biz şeyi hesaplayalım. Son sıcaklığımızı hesaplamak istiyoruz diyelim. Bunu ne yapacağız? 4-2 biraz sınırda olduğu için de ek türevler ya da ek çıkarımlar yapmamız gerekiyor burada. Gösterdiğimiz yaklaşımlardan farklı olarak. Peki neler bunlar? Bir bakalım. Örnek 4.2'yi kitabınız şu şekilde açmış. Bakın 4.2'nin yanında 4.1 var ve 4.3 var. Bunu bir önceki slayttan da bir göstereyim. Şöyle şurası ve şurası aslında. Ne oluyor? Şurası 4.3, biraz daha dar bir alan. Şurası da 4.1, değil mi? Biraz daha uzun bir alan. İkisini şöyle bakalım. Burada gördüğünüz gibi uzun. 4.3 tarafı biraz daha kısa zaten. Orada Bunun alt kısmında şurada conduction var. Yani iletim, taşınım mı diyelim? Taşınım var. İletim mi taşınım mı?
Taşınım.
Taşınım değil mi? Convection neydi?
Şey, convection taşınım, conduction iletim hocam.
Tam burada conduction var. İletim var. Katı arası. Şurada da havada ne var? Convection var. Onu da burada belirtmiş. Yani nerede conduction varsa onu belirtmiş. Nerede convection varsa onu belirtmiş öncelikle. Ha, bir de aşağıda 3-2 var şurada. Etrafındaki şeyleri yazmamız gerekiyor. Şurası o da. Şura 3-2. Bunu büyüterek yazdık buraya diye düşünün. Ne yapıyoruz? Çizgilerle bunu tanımlayacağız. Ne yapacağız? Aslında bizim noktalarımızın arasından düz çizgiler çekeceğiz. 4 ile 4 2'nin tam ortasından çekiyorsunuz. İşte 3 2 ile 4 2'nin arasından çekiyorsunuz. 4 2 ile 4 3'ün arasından çekiyorsunuz. Burada size bunu vermiş oluyor. Yani şurada da yapabilirsiniz onu. Şöyle, şöyle ve şöyle çektiğinizde şurası işte. Daha kalın göstereyim. Şurası benim kontrol volümüm. Bunu araya alan. Yani yukarıya çıkamadım. 4-2 sınırda olduğu için. Daha aşağılarda olsaydı yukarısı da olacaktı. Evet, hangi ısı transferleri var onu tanımlıyorsunuz. Convective yukarıda işte bir de iki malzeme var şu aşağıda. Onu da tanımlamak lazım. Şimdi steady state heat balance denklemi tanımlayacağız bu hacim için. Left side conduction. Şuradan left side'de conduction var. Right side conduction çıkaracağız. Şurada da bir conduction var. Bunu çıkaracağız. Artı lower conduction material A. Şu material A, material B galiba, değil mi? Nasıl? Yok. Yanlış oldu. Şöyle. A'dan A'ya şu conduction var. O bu. Bir de B'den B'ye. B'den B'ye şuradaki conduction var. Bu da bu. Bir de upper convection var şurası. Onu da bu diye tanımlamış. Onu da çıkarmış. Yani girenleri topluyorsunuz. Çıkanları çıkarıyorsunuz bakın. Şu çıkıyor. Eksi. Bir de upper convection çıkıyor. O da eksi. Diğerlerinin hepsi girdiği için sistemi topluyoruz. Şimdi conduction flux rate as finite difference demiş. Burada left side için, yani sol taraf için bir Q yazacağız öncelikle. Yani şuraya yazalım. Q eşittir eksi KA. Zaten hep bunu yazıyoruz. T4 2 ile T4 1 arasında H kadar mesafede şurada bir finite difference şey yazıyoruz ki şunu tanımlayalım. Bu conduction'ı verdik aslında burada. Diğer kenarlar için de yazabiliriz. Mesela right side. Şurası için de aynısını yazacağız. Q diyelim. Q right mı desek şöyle. R diyelim. İşte KB o zaman ne var? 4 T4 3 ile 4 2 arasında. 4 2 arasında H bölü 2 kadar, değil mi? H bölü 2. Ha, bir de üste tekrar geri gelecek olursak şuraya. Bunu delta Z çarpı H bölü 2 ile çarpıp heat rate hesaplamış. Yani Q'dan büyük Q'ya geçiyoruz ısı oranına. Eksi KA üssü T4 2 eksi T4 1 bölü H. Bunu da delta Z ve H bölü 2 ile çarpıyoruz şöyle. Dolayısıyla aşağıda da QR'yi bulmaktansa büyük Q'yu bulacağım ben. QR yine bunu delta Z ve H bölü 2 ile çarpacağım. Delta Z H bölü 2. Lower edge material A'ya bakarsak burada da yine Q lower A diyelim mesela. Eksi KA üssü A'da olduğu için A'nın malzemesi. Burada ne var? T4 2 ile 3 2, değil mi? 3 2'den 4 2'ye var. 3 2 bölü H. İşte H bölü 2 delta Z var burada. Bir de material B için de yazarsak Q lower B diyelim. Bu sefer eksi KB üssü aynısı zaten. Yine T4 2 T3 2 bölü H, şurayı yapıyorum işte. Yalnız burada şurası H bölü 4, bakın ona dikkat edin. Çarpı H bölü 4 delta Z. Bir de convection var yukarıda. Şurada convection vardı. Convection. Onu da yazalım. Onda da Q biraz daha farklı. HC T ambient, yani yukarıdaki T ambient sıcaklığı var. Bunu 4-2'den çıkaracağız. H da convection katsayısı. Bunu büyük Q yaparsak da HC TA eksi T4 2. Burada yine H bölü 4 var. Şu aralık H bölü 4 olduğu için H bölü 4 ile çarpacağız ve delta Z ile çarpacağız. Onları çarpınca da Q'yu bulmuş oluyoruz. Büyük Q yani. Şimdi bu bulduğumuz tüm Q'ları demin gösterdiğimiz o formüle, girenler çıkanlara eşittir formülü var ya, oraya yazıyoruz aslında. Burayı bir yazın, devam edelim ona. Devam edelim. Şimdi işte girenler çıkanlara eşitti. Ya da girenleri artı çıkanları eksi alıyorduk. Left side conduction'ı yazdık bakın eksi olarak.
Left side gerçi giriyor. O zaman burada şey yapmış. Girenleri eksi, çıkanları artı yapmış. Değiştirmiş. İşaretini değiştirmiş. Çok önemli değil. Right side çıkıyordu. Onu artı almış. Sol taraf giriyor. Lower giriyordu içeri. Eksi almış. Lower B yine giriyordu. Eksi almış. Upper da çıkıyordu. Onu da artı almış. Tam tersi yapmış. Yani çok da önemli. Eşit sıfır olduğu için eksiyle çarpsanız da aynı zaten. Şimdi burada verilen şu değerlerin hepsini yerine yazacağız. Soruda verilmiş diye varsayın. Bunların hepsini yerine yazarsanız da şöyle bir denklem çıkıyor arkadaşlar, bakın. Bunu standart Laplacian'la karşılaştırmak için 4 bölü 0,8 0,5875 ile çarpmış. Neden? Base node. Base node dediğimiz neresi? 4,2. 4,2'nin şurasını 4 katsayısı yapmak için. Şunu 4 katsayısı yapmak için çarparsak aslında şu bizim standart şeyimiz. Finite difference'dan çıkan. Onun formülü var diye hemen geri gidelim, göstereyim neden 4 olduğunu. Bizim standart formülümüz şurada. Heh. Şunun başına 4 vardı ya, benzetmek için yaptı onu. PIJ zaten bizim şeyimiz, referans noktamız. Yani almak istediğimiz. Burada da onu yaptı. Karşılaştırma amaçlı yani. Birbirine çok benzer kısacası. Hani 4 kat fark var gibi aralarında ya da 0.5875 ile çarpılmış farkı var gibi düşünebilirsiniz. Bu ne içindi? Böyle bir yukarıda bir sınırda bir denklemimiz varsa onun içindi. Bir de standart noktamız varsa, yani böyle ortada bir yer varsa o zaman ne yapacağız? Ona bakalım. Burada da onu gösteriyor bakın. 1 1 noktasını alalım demiş bir de. 1 1'de bakarsanız işte şurada 0 1 var. 2 1 var. 1 0 var. 1 2 var değil mi? Bunlar arasında işlem yapacağız. Malzeme aynı hepsinde ve kontrol volume alacağız ya şöyle. Yine kontrol volume'ünüzü düşünün. Kontrol volume'da şurada nasıl yapmıştık bakın gösterelim. Orada girenler neler, çıkanlar neler onları tanımlamıştık. Burada da öyle yapacağız. Buraya girenler neler, çıkanlar neler. Neler? Söyleyebilir misiniz? Mesela ne demiş? Şurada bakın. KA üssü T11 T01 değil mi? 1 1 ile 0 1 arasında şuradan bir giren var. Bu burada da aynı. Malzeme aynı olduğu için ikisinde de aynı giren var. O yüzden H olarak almış farkı. Yani şurası H ya. Şurada yarısı, yarısı, şurası H yani. H almış. Delta Z zaten alıyoruz. Başka ne var? Şurada KA T2 1 ile 1 1 arasını yapmış. 2 1 1 1 arası. Burada da Çıkan var şöyle. Bir buradan çıkan, bir buradan. Malzemeler farklı olsaydı arkadaşlar, mesela AB malzemesi olsaydı ikisi için ayrı ayrı yazacaktınız. KA, KB olarak. Aynı olduğu için direkt ikisini ortak aynı malzemeyle yazabiliriz. Direkt H yazabiliriz. Farklı malzeme olsaydı H bölü 2, H bölü 2 yazacaktık. Toplamı H bunu şimdi. O yüzden şuraya H yazdım. Buradan da çıkanı hep artı almış, gireni eksi almış. Ters yapmış nedense. Yani normalde biz gireni artı, çıkanı eksi alırız. Çok da farkı yok yani eksi artı. Soldan sağa yaptık. Bir de yukarıdan aşağı yapacağız. Ya da aşağıdan yukarı. Buradan buraya var. Düşündüğünüzde ya da yukarıdan aşağı da olabilir. Hangisini yaptı acaba bakalım. 1 1 1 0. 1 1 1 0 arasında eksi K yapmış. Büyük ihtimal şöyle yaptı o zaman işte. Onda da yine H bu sefer şu yüksek şey genişlik. H onu aldı. T 1 2 ile 1 1 arasında da çıkıyor bu da. Ters işaret olacak dolayısıyla şuna göre. Onu da 1 2 1 1 yazdı. Bunu da buldu. Yalnız buradan gelen sonuç kontrol volümde standart Laplacian'la aynı. Bakın 4T 1 1'li aynı sonuç geliyor. Dolayısıyla yani malzemeniz tekse böyle kare giride kare şeklinde noktalara böldüyseniz kontrol volüm size şey vermiş oluyor. Son fark yöntemini. Ama bu şekilde farklı kenar ne diyelim bölme oranlarınız varsa farklı malzemeler falan kontrol volümle ilerlemeniz biraz daha bir üst küme yani kontrol volüm. Daha geniş kapsamda problemleri çözebiliyorsunuz.
Finite volume gibi herhalde hocam.
Finite volume aynen zaten aynı şey. Kontrol volume finite volume'a gelmiş oluyor. Durum bu. Kısacası elemanların ortasından bir hacim belirleyip onunla ilerliyorsunuz yani burada. Şimdi bundan sonra yazılımları gösterdiğimiz bir slide var. Onu durdurup sonraki video.